Kıymetli dostlarım, kütüphaneme hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi ben ev sahibiyim, sizler de benim misafirimsiniz. Ve Cengiz Han'ın tarihi serüvenine kaldığımız yerden tüm heyecanıyla devam ediyoruz. Geçen videoda bıraktığımız yerden aynen devam edelim. 1206 yılında bırakmıştık o büyük kurultayda. Gerçekleştirilen büyük kurultayda Altan, Huçar, Camuka, Tayankan, Onkan, Güçlük ve Sangun gibi Moğol liderlerini bertaraf eden Cengizhan ülkesindeki bütün savaşçıları Moğol kimliği altında birleştirmişti. Onlara bir üst kimlik kazandırmış ve onlara Moğol demişti. Devletine de Yeke Mogul Ulus, yani tek Moğol Ulusu ismini vermişti. 1206 yılında yapılan kurultayda artık dünya tarihinin seyrini değiştirecek olayların başlangıcı yaşanıyordu. Cengizhan burada bütün ulusun liderliğini eline aldığı gibi yıllardır kendisi hakkında söylenen şeyleri de hayata geçirmek için yolculuğuna başlamış bulunuyordu. Artık Moğolların içindeki çatışmaları bitirmiş, onları birbirini öldürmeye meyilli, birbirini öldürerek, avlanarak veya çobanlık yaparak zamanlarını geçiren insanlar olmaktan çıkartmış, artık onları kendilerine yüzyıllardır yapılan her şeyin intikamını alacak, dünyaya meydan okuyacak ve dünyayı fethetme fikriyle yanıp tutuşan insanlar haline getirecekti. Ve işte 1206 yılında yapılan kurultay tam da bunun için yapılıyordu. Cengizhan burada az önce dediğim gibi ülkesindeki savaşçıların tamamını Moğol adı altında birleştirdi ve onları başıboş savaşçılar olmaktan çıkartıp her birini birer dava adamı haline getirdi. Bu kurultayda yapılan bütün düzenlemeleri tekrardan gözden geçirdi. Komutanlarını atadı. Hatta hafızam beni yanıltmıyorsa Moğolların gizli tarihinde tam tamına 86 kişinin görevi yazıyordu. Yani Cengizhan önemli insanları gerekli mevkilere yerleştirmişti. Burada göze çarpan en önemli komutanlar ve devlet adamları Mukali, Cebe, Subutay ve Borçu oluyordu. Onun haricinde Cengiz Han'ın kardeşleri Temüge, Cuci Kasar ve Belgütay hem ailenin hem de devletin en önemli üyeleri olarak tarih sahnesinde yer alıyorlardı. Cengizhan bu kurultayda kim teşrifatçı olacak, kim hayvanlardan sorumlu olacak, kim yargılamalarla uğraşacak, kim orduda görev alacak, kim Moğol İmparatorluğu'nun topraklarının yönetiminde görev alacak. Yani kısacası her şeyi düzenlemişti. O güne kadar Kutulu Han'ın kehaneti Moğollar arasında anlatılıp duruyordu. Kutulu Han şöyle diyordu kehanetinde: gün gelecek aramızdan biri çıkacak ve Moğolları tek sancak altında birleştirip bize yapılan her şeyin intikamını alacak. Moğollar arasında saygınlığıyla tanınan Şaman Kököçü işte bu kehanette anlatılan kişinin Cengizhan olduğu düşüncesini bütün Moğollar arasında yaymaya başlamıştı. Zaten bunu aylardır, yıllardır yapıyordu. Peki Şaman Kököçü'nün soyu nereden geliyordu biliyor musunuz? O Cengiz Han'ın babası Yesügey Bahadır'ın kardeşi Bartan Bahadır'ın soyundan geliyordu. Ve babası Münglik, Cengiz Han'ın çocukluğunda henüz Timuçin olarak anıldığı günlerde babası öldürüldüğü, ailesi terk edildiği vakit babasının son nefesinde ailesini emanet ettiği insan olan Münglik'ti.
Yani Şaman Kököçü zaten asil ve saygın bir soydan geliyordu. Moğollar onun Tanrı'yla konuşabildiğine, göğe yükselebildiğine, sıcaktan ve soğuktan etkilenmediğine, ölülerin ruhlarıyla konuşabildiğine inanıyorlardı. Bu yüzden Şaman Kököçü'nün diyar diyar gezip Tanrı benimle konuştu, yeryüzünün hakimiyetini Timuçin ve Timuçin'in oğullarına verdi demesi Moğolların akın akın Cengiz Han'a katılmasını sağlıyordu. Yine Moğollar arasında önemli bir savaşçı ve komutan olan, aynı zamanda Celayir boyuna mensup olan Mukali bu düşünceyi gittiği her yerde anlatıyordu. Yine başka Moğollar da Cengiz Han'a bu açıdan güveniyorlardı. Kaldı ki aradan geçen yıllar boyunca Cengiz Han adaleti, cesareti, disiplini, komutanlığı, Moğol ulusuna olan sevgisi, delikanlılığı bakımından da insanların gönlünü kazanmayı başarmıştı. Çünkü o savaş zamanı en önde çarpışmalara girebiliyor ve hatta gazi olabiliyordu. Camuka'yla yaptığı savaşta hatırlayın, ona atılan zehirli bir ok boynuna çarpmıştı, boynuna saplanmıştı ve onu ölmekten kurtaran kişi Celme olmuştu. Hatırlayın onun ölümden döndüğü o anları. Cengiz Han savaşın ilk anlarında da adamlarıyla birlikte oluyordu, son anlarında da adamlarıyla birlikte oluyor ve ganimetin paylaşılmasını sağlıyordu. Ve o adamlarına şöyle diyordu: düşmana saldırırken öldürebildiğiniz kadar öldürün, ganimet toplarken alabildiğiniz kadar alın diyordu. Ve yine o adamlarına şöyle diyordu: haşinlerin boynunu koparacak, hainlerin göğüslerini parçalayacağız diyordu. Yani Cengiz Han bir ulusun isteyeceği, bir bozkır ulusunun görmek isteyeceği her türlü liderlik özelliğine sahipti. Ve 1206 yılında bunların tamamı yaşandı. Bu anlattığım her şey 1206 kurultayında su yüzüne çıktı. Şaman Kököçü'nün yaptığı propaganda, Mukali'nin anlattıkları, Cengiz Han'ın yıllardır insanların gönlünde taht kurması ve düşmanlarını bertaraf etmesi sonucunda ortaya çıkan siyasi atmosfer. Bunların hepsi 1206 yılında yaşandı. Cengiz Han belli başlı düzenlemeler yaptı ve burada bahsetmem gereken önemli bir konu da şudur. Cengiz Han Naymanları yendikten sonra Tata Tonga şeklinde kaynaklarda anlatılan bir adamla karşılaştı. Tata Tonga kendisinin damgacı yani mühürdar olduğunu söyledi. Cengiz Han sonra şöyle dedi: damga nedir? Burada Tata Tonga şöyle dedi: ben hükümdarın sözlerini yazıya geçiririm. Onları kağıda yazarım ve altına bir damga vururum. Bu damga ve onu gösterdi ne olduğunu, hükümdarın sözlerinin gerçek olduğuna işaret eder. Cengiz Han bunu çok beğendi ve kendisi yazıyla ilk kez karşılaşıyordu. Hem yazıyı hem de damgayı kabul etti ve ulusuna entegre etti. Tata Tonga'yı görevlendirdi. Sen dedi, Moğol ulusu içinde okuma yazmaya meyli olan herkese bunları öğreteceksin. Özellikle de oğullarımı öğreteceksin. Böylelikle bir Uygur Türk'ü olan Tata Tonga orada bütün Moğolların ilk öğretmeni oldu ve onlara okuma yazmayı öğretti. Buna en hevesli kişi ise Shigi Kutugu oldu. Shigi Kutugu, hatırlayın önceki videolardan, Cengiz Han'ın Tatarları yok ettiği gün savaş meydanında bulduğu sahipsiz bir çocuktu. Onu sahiplendi ve onu yetiştirdi. İşte Moğollar arasında okuma yazmaya heves eden ilk kişi Shigi Kutugu olacaktı. Hatta bazı tarihçiler yazarını bilmediğimiz ve Cengiz Han'ın hayatını en detaylı şekilde anlatan Moğolların Gizli Tarihi isimli eseri Shigi Kutugu'nun kaleme aldığını söylerler. Ki bu aramızda da tartışabileceğimiz bir konu dostlarım. Gel gelelim Shigi Kutugu Moğolların arasında yasalarla ilgilenen, Ve hakimlik yapacak olan ilk kişilerden birisi olacaktı. Yine Cengiz Han'ın oğlu Çağatay bütün bir Moğol ulusu içindeki en büyük hakim olacak ve yasaları en iyi bilen, en iyi uygulayan kişi olarak tarihe adını yazdıracaktı. Sadece bir komutan veya hükümdar olarak değil, hakim olarak da Moğol İmparatorluğu içindeki yerini alacaktı ve yasaları oldukça sert şekilde uyguladığı için kaynaklarda da zalim olarak adlandırılabiliyordu. Gel gelelim Cengiz Han 1206 kurultayında bu ismi aldıktan sonra karşısında sadece bir tane rakibi kalmıştı. O da Tayan Khan'ın oğlu Güçlük'tü. Güçlük o savaşta yakalanmamış ve ülkeden kaçmayı başarmıştı. Güçlük pitbull gibi bir savaşçı olduğu için hiçbir zaman pes etmeye niyeti yoktu. Ve sonraki yıllarda ne yaptı biliyor musunuz? Bugünkü Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Doğu Türkistan'ı içine alan, yani buralara mensup bazı bölgeleri içine alan Kara Hitay İmparatorluğu'nu ele geçirdi. Önce Kara Hitay İmparatorluğu'nun, Kara Hitay hükümdarının damadı olmayı başardı. Sonrasında da hükümdarlığı ele geçirdi. Artık o bugünkü Kırgızistan'ın bir kısmına, Doğu Türkistan'ın bir kısmına, Kazakistan'ın bir kısmına hükmediyordu. Artık neredeyse durdurulamaz bir savaşçı olmuştu ve Selçukluların Asya'daki mirasçısı olan Harzemşahların sultanı Alaaddin Muhammed'le de iyi ilişkiler geliştirmişti. Güçlük inanılmaz bir savaşçıydı ama çok fazla da zalimdi. Onun tabii ki hükmettiği şehirler de o günlerde Kaşgar, Hoten, Balasagun ve Fergana gibi isimlerle anılıyorlardı. Bu isimler az önce söylediğim ülkelerde yer alıyor. Gel gelelim Güçlük burada devletini kurduktan sonra hükmetmeye devam etti ve Budizmi tercih etti. Budizmi tercih ettikten sonra da başta Müslümanlar olmak üzere halka zulmetmeye başladı. Çünkü Budizm ve Hristiyanlık dışındaki hiçbir dine saygı duymuyor, hatta nefret ediyordu. Yani insanlara zulmetmesi onu kötü bir hükümdar yapıyor ve halkın gözündeki değerini düşürüyordu. Cengiz Han'ın yenemediği, ele geçiremediği tek adam Güçlük'tü. Yani yenmeyi başarmıştı da öldürmeyi başaramadığı tek adam buydu ve o da şimdi bahsettiğim ülkede bahsettiğim şekilde bir düzen kurmuş durumda. Onun haricinde bu kurultay esnasında Cengiz Han'a haberciler gelir. Yani kurultayı izleyen günlerde Cengiz Han'a haberciler gelir. Gelen haberciler Çin'den gelmişlerdir ve Çin'in bir kısmına hükmeden Kin olarak anılan kavmin lideri olan hükümdar tarafından Cengiz Han'a bir mesaj iletilmektedir. Kin hükümdarı Cengiz Han'ın Moğolların bütün bir liderliğini ele geçirdiğini öğrenmiş ve ona kendisine tabi olmasına yönelik bir emir göndermiştir. Başkente kadar gelmesine gerek olmadığını söyler. Sadece güneye doğru, yani Kin'in bulunduğu, Çin'in bulunduğu yere doğru eğilmesini ve aynı zamanda da işte oraya gelen elçilerin önünde eğilmesinin yeterli olacağını söyler. Cengiz Han hiddetlenir ve Moğolların taze lideri olarak, dünyayı fethetmeye meyleden lideri olarak Çin elçisine şöyle der. Sizin hükümdarınız kendini Tanrı'nın oğlu olarak görüyor. Benim gözümde o insan bile değil. Başka bir kaynakta ise şöyle der. Sizin hükümdarınız bir budaladan başka bir şey değil.
Ve bunun üzerine Çinlilerin üzerine saldırıp hepsini yok etmeye karar verir. O kimsenin boyunduruğuna girmeyecektir. Halkı da kimsenin boyunduruğuna girmeyecektir. Onun arkasında dünyayı fethedeceklerdir. Çin'in o günkü hükümdarları Tankutlar ve Kinlerdir. Tankutlar ülkenin bir kısmına hükmediyor, Kinler bir kısmına hükmediyor. Biraz daha ülkenin aşağı topraklarına geldiğinizde ise Tong ismindeki bir hanedanı görüyorsunuz. Yani Tank diye telaffuz etmek de daha doğru olacaktır. Gel gelelim Cengiz Han Kinlere saldırmaya karar verir ancak gözü Tankutların topraklarındadır. Artık yerleşik medeniyetlerle savaşmasının önünde hiçbir engel kalmamıştır. Tankutların topraklarına göz koymasının nedeni şu: Tankutlar İpek Yolu'nun başladığı noktaları ellerinde tutuyorlar. Yani Cengiz Han İpek Yolu'nun ne olduğundan haberdar ve oradaki gücü ele geçirmek istiyor. Bu sebeple Tankutlara karşı bir saldırı başlatır ve Çin Seddi'ni aşmayı başaran Moğollar Tankut ülkesini yağmalamaya başlarlar. Tankut hükümdarı Cengiz Han'a karşı elinden geleni yapmaya çalışır. Bu arada onlar Tibet kökenli bir halktır ama Çinlileşmişlerdir ve Çin'in kuzey kısımlarını ellerinde tutuyorlardır. Sınırlarında ise paralı askerlik görevini yapan Öngütler olarak anılan Hristiyan Türkler vardır. Öngütler bu savaş esnasında Çin Seddi'ni Moğolların aşmasına yardım ederler. Seddi aşan Moğollar bir bir Tankut şehirlerine saldırmaya başlarlar. Bu Cengiz Han'ın ordusunu aslında denediği bir savaştır ve Cengiz Han'ın yerleşik hayatla mücadele ettiği, yerleşik devletle mücadele ettiği ilk savaşlar olacaktır. Tankut ülkesini yağma eden Cengiz Han burada çok ilginç bir taktik kullanır. Bu taktik dostlarım daha önce gördüğünüz, duyduğunuz bir şey olmasa gerektir. En azından çoğunuz böyle bir çılgınlık duymadınız. Buradaki şehirlerden birini kuşatan Moğol ordusu güçlü surları aşamaz ve şehre giremez. Bunun üstüne şehirdeki hükümdara haber gönderip barış yapmak istediklerini söylerler. Barış için tek bir şartları vardır. Şehirdeki kedilerin, köpeklerin ve kuşların kendilerine teslim edilmesi. İşgalcilerin bu zararsız görülen tekliflerini hemen kabul eden Tankut askerleri köpekleri ve kuşları Moğollara teslim ederler. Moğollar kedilerin, köpeklerin ve kuşların kuyruklarına yanıcı maddeler bağladıktan sonra onları serbest bırakırlar ve yuvalarına uçan, yuvalarına koşan hayvanlar Tankut şehrini ateşe verirler. Böylelikle şehirde karmaşa çıkar ve Moğollar surları aşmayı başarırlar. Bu sadece bir kaynakta anlatılır ve diğer şehirlerde uygulanmamıştır. Bu yüzden tam bir muammadır. Oldukça çılgın bir taktiktir ve detayları ancak bu bilgilerle sınırlıdır. Tankutların bu şehrini ele geçiren Moğollar tabii ki diğer şehirlerde akınlar yaparlar. Ancak güçlü surları güçlü şehirleri aşamıyorlardır. Buradaki şehirlerden birinde Cengiz Han nehrin yatağını değiştirmeyi ve şehri su altında bırakmayı tasarlar. Ancak yanındaki esirlere verdiği emirler doğrultusunda ve sahip olduğu bilgiler doğrultusunda bunu yapamazlar. Şehre su basması gerekirken Moğolların ordugahını su basar. Yani Moğollar burada Yağmalamışlardır. Çünkü yerleşik bir devletle ilk defa mücadele ediyor bu adamlar. Gel gelelim şehirlerin kuşatılmaları devam eder. Tankutların ülkesini tamamen yağma ederler. Ekinlerini yakarlar, ordularını mağlup ederler. Onları darmaduman ederler ama büyük şehirleri ele geçiremiyorlardır ve bu şartlar içinde Tankut hükümdarı barış yapmak ister. Ve Cengiz Han'ın da ordusunda yayılan bir hastalık vardır. O da bu krizi fırsata çevirir. Yani bu barış teklifini de kabul eder ve böylelikle ordusunun bir kısmını düşmana galebe çalmışken kurtarmış olur. Eğer ki savaşa devam etse belki de hastalıkla mücadele edecek ve bahadırlarının çoğunu kaybedecek. Gel gelelim Tankut ülkesini darmaduman eder Moğollar. Yani karşılaştıkları ilk yerleşik hükümdarlığı savaş meydanlarında darmaduman etmeyi başarmışlar ama büyük şehirlerini ele geçirememişlerdir. Ve Tankutlar üstünde orduyu denedikten sonra sıra Kinlere gelir. Kin elçisinin küstahça tavrı üzerine az önce anlattığım konuşma sırasında Cengiz Han, sizin hükümdarınız bir budaladan başka bir şey değil, ben ona tabi olmayacağım dedikten sonra güneye doğru tükürmüştür. Yani bu Kinlerin devletinin bulunduğu konuma doğru tükürmüş ve savaş ilan etmiştir. Bunun üzerine ordusunu da topladıktan sonra Tankutların ardından Kinlerin ülkesine girer. Çin Seddi'ni tekrardan aşmayı başarır. Kaynaklar burada biraz suskunlardır. Yani Moğollar Çin surlarını aşarken hangi taktikleri ve neleri kullandılar? Burada kaynaklar biraz suskundur. Genellikle oradaki Türklerin Moğollarla işbirliği yaptığından bahsedilir. Onların Çinlileri sevmediği, sadece yanlarında paralı asker oldukları ama Moğolları benimsedikleri, onlara kanlarının biraz daha ısındığı, aynı kültürden yetiştiklerinden dolayı kanlarının biraz daha ısındığına yönelik cümlelerden bahsedilir kaynaklarda. Dolayısıyla Türkler Moğolların Çin Seddi'ni aşmasına yardımcı olurlar. Onları surların belli kısımlarından, seddin belli kısımlarından içeri alırlar. Böylelikle akın akın binlerce Moğol bahadırı Kin ülkesine saldırır. Kin ülkesini tarumar ederler. Burada şehirlerin adını tek tek vermeyeceğim. Çünkü karmaşık Çince kelimeleri zihninizde tutmanıza gerek yok. Olayları bilin yeterli. Şehirlerin adını çok merak ediyorsanız da ben yoruma 2-3 tane kitap yazacağım. Onlara bakarsınız. Moğollar şimdi Kinlerin ülkesine girdiklerinde orduları birkaç kısma bölünür. Bu ordulardan birine Cengiz Han'ın kendisi bizzat komuta etmektedir. Ordulardan birine Mukali komuta etmektedir. Birine Cebe komuta etmektedir. Birine Ögeday, Cuci ve Çağatay komuta etmektedir. Diğerine de Cengiz Han'ın kardeşleri Temüge ve Cuci Kasar komuta etmektedir. Son orduya ise Tuluy komuta etmektedir. Cengiz Han'ın en küçük oğlu Tuluy komuta etmektedir. Ki Tuluy'u ilerleyen videolarda insan başından kule yaparken göreceksiniz. Onun ismi anılması yasaklanmıştır ve inanılmaz bir Moğol bahadırı, inanılmaz bir Moğol komutanıdır. Yani Tuluy'un da girdiği şehirlerde neler olacağını az çok zihninizde canlandırırsınız. Şimdi bu savaşlar devam ederken Cebenoyan, Moğolların ve Türklerin yüzlerce yıldır ustalıkla kullanmakta olduğu ve Macarlardan Çinlilere kadar herkesi mağlup edecekleri o taktiği efsane bir şekilde kullanır. Bu taktik sahte geri çekilme taktiğidir. Sahte ricattır. Cebenoyan bazı şehirleri kuşattığında şehir surlarının çok güçlü olduğunu ve onları aşamadığını görür. Bu sebeple kaçıyormuş, korkuyormuş gibi yapar ve ordugahındaki ağırlıkları da geride bırakarak askerleriyle geri çekilir. Çinliler kibire kapılıp sonrasında Moğolların geride bıraktığı malları yağmalamak isterler. Bu sebeple şehirden dışarı çıkarlar Ve ordugaha girerler. Onlar ordugahtaki malları yağmalarken bir anda ortaya çıkan Cebenoyan adamlarıyla birlikte düşmanların tamamını öldürür ve şehri ele geçirir. Başka bir yere gittiğinde geçitlerde Çinlilerin binlerce askerle onları beklediğini görür. Ve bunun üzerine şimdi onları hileyle nasıl da bulundukları yerden çıkartacağım der arkadaşlarına. Ve 12 gün boyunca geri çekilme taktiği uygular. Çapciyal denen yerde gerçekleşiyor bu olay. Burada 12 gün boyunca geri çekilen Cebenoyan düşman tarafından takip edilir. Düşman Moğolları kaçırdığını düşünmekte, ülkeyi istiladan kurtaracak komutan ve bahadır olma şerefine nail olma arzusuyla dolup taşmaktadır. Böylelikle Moğolları takip ederler ve onların peşine düştükten tam 12 gün sonra Cebe'nin belirlediği yerde Moğol orduları tarafından taarruza uğrarlar ve kaynakların ifade ettiği gibi orakla biçilmiş buğday tanelerine benzemektedirler. Hatta yıllar sonra oradan geçecek olan Fransisken rahip Plano Carpini orada insanların cesetlerinin, kemiklerinin bulunduğundan bahsedecektir. Orada bir kemik denizinin olduğunu söyleyecektir. Oradan 30 sene sonra geçmesine rağmen. Yani Moğolların izleri her zaman Çin'de kalıcı olacaktır. Cebenoyan bu taktiklerle düşmanı mahvediyordur. Bir sağdan bir soldan vuruyordur. Mukali 20 bin adamla bir sürü şehri ele geçirmeyi başarır. Yani onlar Tankutlar üzerine gerçekleştirdikleri saldırılarda şehri nasıl ele geçireceklerini zaten öğrenmişlerdir. Hani Celal Şengör videolarda anlatırken diyor ya, bundan önce kışın hanımlarımızdı, yazın savaşlardı. Şimdi oturup bir düşünmemiz lazım diyor ya. Yani Cengiz Han'ın ve adamlarının böyle konuştuğundan bahsediyor ya. Gerçekten de bu Tankutların ülkesine saldırdıklarından sonra yaşanmış olabilir. Yani bu Tankut şehirlerini gördükten sonra oturup taktiklerini geliştirmiş olabilirler. Çünkü patır patır şehirleri ele geçiriyorlar. En büyük şehirleri alamıyorlar. Yani 2-3 tane büyük şehir var. Oraları alamıyorlar. Ama geri kalan şehirlerin tamamını ele geçiriyorlar. Hatta Cengiz Han'a gelip bize tabi olacaksın, hükümdarlığımızı tanıyacaksın ulan diyen Kin hükümdarı intihar eder. Onun yerini alan Kin hükümdarı kendi adamları tarafından öldürülecektir. Onun yerini alan adamsa Moğollara karşı direnemeyecektir. Yani Kin hükümdarları arasında böyle bir sorun vardır. Hiçbir hükümdar Moğollara güç yetirememekte ve halkını, ordusunu kendi çevresinde tutamamaktadır. Bunun haricinde Cengiz Han zekice davranmış, Kin devletinden memnun olmayan eski Çinli asilzadelerle, bunların en önemlisi Liao hanedanından gelen Yeliu isimli bir asilzadedir. Onlarla bağlantı kurmuş ve asker toplamalarını, isyan etmelerini sağlamıştır. Yani Kin devletinin şehirleri içeriden zaten kaynıyordur. Moğol istilası dışarıdan vuruyordur. Adeta Çin şehirleri bir iç kanama geçiriyorlardır. Ve bunun üzerine Moğollar şehirleri ateşe veriyor, ormanları yakıyor, ekinleri, buğdayları gerçekten de mahvediyorlardır. Ve burada işin garip kısmı Rene Grousset'in dediği gibi daha iyisini yapmayı bilmiyorlardı. Yani düşmanı yenmişlerdi. Şehirlerle ilk kez yüzleştikleri için onlardan nasıl faydalanacaklarını bilmiyorlardı. Ve düşmanı mahvetmek için yer yer ateşe veriyorlardı. Hatta öyle ki Moğolların eline geçmemek için insanlar surlardan atlayarak intihar ediyorlardı. Ve burada Moğollar bir taktik geliştirdiler. O taktik şuydu.
Şimdi bazı şehirleri ele geçiriyorlar. Sonra oradan ayrılıp başka bir şehre yöneldiklerinde oradaki halk yerine bırakılan, yani oradaki ordunun yerine bırakılan Moğolları öldürüp tekrardan şehre hakim oluyor. Çünkü insan nüfusu çok fazla. Cengiz Han'ın ordusu en fazla 100 bin kişi olabilir o günlerde ve Çin nüfusunun 60 milyon civarında olduğu söyleniyor. Yani adeta insan kaynıyor kaynakların söylediği gibi buralar. Ve Moğollar ilerlediklerinde, şehirleri ele geçirdiklerinde ayrılma noktalarında, durumlarında Çin şehirleri tekrardan halk tarafından ele geçiriliyor. Ve burada Moğolların katliam stratejisi başlıyor. Moğollar şehirleri ellerinde tutmak için insanlara yoğun bir katliam uygulayıp korku yaratma yoluna gidiyorlar. Mesela ne yapıyorlar biliyor musunuz? Öldürdükleri, yendikleri düşmanların kulaklarını kesip kulak tepeleri oluşturuyorlar. Kulakları üst üste atıyorlar mesela, tepecikler oluşuyor. Bu aynı zamanda sayım manasında da yapılıyor. Kaç düşman öldürdüklerini sayıyorlar. Yine şehirleri ateşe vermeye devam ediyorlar. Derken Çin devleti Cengiz Han tarafından mahvediliyor ve kibrinin karşılığını alıyor. Ve yine Cengiz Han'ın bugünlerde söylediği ve tarihe geçen bir söz vardır. O da şudur: Çin hükümdarları kibirli oldukları için Tanrı onların üzerinden elini çekmiştir ve biz kuzeylilere gücü vermiştir diyor. Yani sanırsınız adamlar kış tepesinden bir anda çıkıyorlar ve bütün Westeros'u ele geçiriyorlar. Yani bu böyle bir ihtimale benziyor. Gel gelelim Cengiz Han buradaki şehirleri ateşe verdikten ve düşmanlarını mahvettikten sonra oturup bir düşünüyor. Bu şehirlerle ne yapabilir? Ya da bu ülkeyle ne yapabilir? Evet, düşmanını yendi. Evet, ganimetleri topladı. Evet, yüzlerce yıldır Moğollara yapılan şeylerin intikamını aldı. Ve Cengiz Han, ben size söylemeyi unuttum, savaşa çıkarken şöyle diyor zaten: halkımın intikamcısı olmaya yemin ettim. Çinliler yüzlerce yıldır bizi öldürüyorlar ve Ambakay gibi büyük bir hanı ağaca çivileyerek öldürmüşlerdi. Bu Moğollar arasında çok bilinen bir hikayeydi. Ambakay Moğolların çok sevdiği bir hükümdardı ve Çinliler onu ağaçlara çivileyerek öldürmüşlerdi. İşkenceyle öldürmüşlerdi. Cengiz Han halkının intikamcısı olarak zaten Çin şehirlerine gelmişti. Bunun da altını çizeyim. Yani bu öldürmeler de keyfi değil. Arada bir intikam davası var. Ben onu söylemeyi unuttum, şimdi söylemiş olayım. Gel gelelim burada savaş tüm şiddetiyle devam ederken Cengiz Han burayı kocaman bir otlak yapmak istemektedir. Yani Çin şehirlerini ve Çin ekinlerini, tarlalarını ateşe verip tamamen ordularını besleyecek bir otlak yapmak istemektedir. Ancak burada esirlerin arasında karizmatik ses tonu, uzun boyu, yakışıklı yüzü ve uzun sakallarıyla göze çarpan bir adam vardır. Bu adamın adı kaynaklarda Yeli Çitsai olarak geçiyor. Yani Moğolların deyimiyle Yeli Şükay olarak geçiyor. Yeli Şükay aslen Moğol. Ailesi 3-4 nesil öncesinde Çin'e yerleşmiş, kendisini geliştirmiş ve her biri birer devlet adamı olmuşlar. Yeli Şükay da Moğol kültürünü, o bozkır kültürünü, içindeki savaşçılığı ve şamanlığı bırakmamış ama Çince'yi iyi öğrenmiş, Çin devlet aristokrasisini öğrenmiş, bürokrasisini öğrenmiş ve Çin devletinde, yani o günkü adıyla Kin devletinde hükmeden, vezirlik yapan bir adam. Yeli Şükay Cengiz Han'la konuşur Ve şehirleri yakmasının çok yanlış olduğunu söyler. Ona vergi sistemini anlatır. Şehirlerin yapısını anlatır. Şehirlerin nasıl çalıştığını ve nasıl kar elde edebileceğini anlatır. Ve şehirleri yakmamasını, insanları öldürmemesini, insanları çalıştırmasını, hayata entegre etmesini, ticareti hızlandırmasını ve gelen ekonomik karla beraber devletini ve halkını zenginleştirmesini söyler. Bunları anlattığında Cengizhan mutlu olur ve öğrenir. Çünkü o öğrenmeye açık bir adamdır zaten. Ve bunları anlattığı için Yeli Şukay'a hem teşekkür eder, hem onu ödüllendirir, hem de Yeli Şukay bir şaman olduğu için kendisine fal bakmasını ister. O da kemik falı bakmakta ustadır ve Cengiz Han'a bir kürek kemiği falı bakar, onun çok fazla toprağı fethedeceğini ve yenilmeyeceğini söyler. Yani bunun üzerine Kin devletini Cengizhan paramparça etmiştir ve artık şehirlerden nasıl yararlanacağını biliyordur. Şehirleri yok etmeyecektir. İnsanları öldürmeyecektir. İnsanları yaşatacaktır. Ve Cengizhan bu arada gittiği her yerde din özgürlüğü tanıyacaktır. Çünkü din adamlarını Tanrı'nın bir emaneti olarak görür ve memleketlerin iyi halde bulunmalarının da bir teminatı olarak görür. Yani bu insanlar kendi dinlerine, kendi tanrılarına dua etmekten başka bir şey yapmıyorlar. Bu da bizim devletimiz, milletimiz için iyi bir şeydir diye düşünmektedir. Gel gelelim kıymetli dostlarım. Cengizhan Kin devletini paramparça eder ama öldürücü darbeyi vuramaz. Öldürücü darbeyi onun soyundan gelenler vuracaktır. Cengizhan 1206 kurultayından sonra bu ülkeye girer. Muhtemelen 1208 ya da biraz daha sonraki yıllarda bu ülkeye saldırıyor. 1227 yılında hayatını kaybedecek o. Kin devletinin tamamen yok edilmesi ve bütün toprakların Moğolların hakimiyeti altına geçmesi 1234 yılına kadar sürecektir. 1234 yılını bulacaktır. Gel gelelim Cengizhan Yeli Şukay'ı danışman olarak yanına alır. Onunla birlikte tabii ki Tatatonga da buna dahil çok fazla Uygur Türk'ünü ve Çinli'yi kendi devletinin bünyesine katar. Artık devlet adamlarının önemli bir kısmı, siyasetçilerin önemli bir kısmı Uygur Türklerinden ve Çinlilerden oluşmaktadır. Yani Moğol İmparatorluğu'na her türlü şekilde hizmet edecek adamları her türlü şekilde kullanıyordur Cengizhan. Moğolların ve Türklerin savaşçılığını kullanıyor. Aynı zamanda Türklerin siyasetçiliğini ve sanatçılığını kullanıyor. Çinlilerin de sanatçılıklarını, tüccarlıklarını ve siyasetteki yeteneklerini kullanıyordur. Bilginliklerini kullanıyordur. Gel gelelim bu ülkeden artık şehirlerle nasıl ilgileneceğini, şehirlerde nasıl yaşanılacağını öğrenmiştir. Çünkü daha öncesinde Moğollar şehir görmüş ve şehir yaşantısını bilen insanlar değildir. Gel gelelim Cengiz Han'ın ülkesine öğrettiği şeylerden biri de artık yerleşik hayatla tanışmak olacaktır. Artık ülkeleri yakıp yıkmak yerine ülkeleri ekonomik olarak kalkındırmayı bunlar amaç edineceklerdir. Cengizhan böylelikle Çinlilerden de hem halkının intikamını almış olur, hem ordusunu zenginleştirmiş olur, hem de düşmanlarına diz çöktürmüş olur. Ancak dediğim gibi burası insan kaynayan bir topraktır. Cengizhan ve orduları çok fazla Çin ordusunu mağlup etmelerine rağmen yine bir yerlerde toparlanacak Çinli komutanlar ortaya çıkıyordur. Ancak bütün bir ülkeyi korku, fakirlik ve açlık almış yürümüştür. Özellikle bazı Çinli komutanlar ve devlet adamları halkın gerçekten de kanını emiyorlardır. Bu dönemde Çin ülkesinin bazı yerlerinde yamyamlık ve yokluk Görülmeye başlamıştır. Yani yokluk zaten görülüyor da yokluğun doğurduğu bir yamyamlık da görülmeye başlamıştır. Yani bu savaş Çinlilere çok pahalıya patlamıştır. Gel gelelim neticede Cengizhan bir yerden sonra Çin devletiyle bir anlaşma imzalayıp ülkeye Mukali'yi atadıktan sonra oradan çekilecek ve yönünü batıya, Türk İslam devletlerine doğru dönecektir. Bunun da neden olduğunu size birazdan anlatacağım. Ama videoyu bitirmeden önce Şaman Kököçü ve Güçlük'ten bahsetmem gerekiyor. Güçlük videonun başına dediğim gibi Özbekistan, Kırgızistan, Doğu Türkistan ve Kazakistan'ın bir kısmı buralara hakim oldu. Karahitay İmparatorluğu'nu ele geçirdi. Karahitaylar Moğol kökenli bir halklardı ama içlerinde çok fazla Türk vardı. Bunlar Selçukluların başına bela olmuşlardı geçmişte ve son Selçuklu Sultanı Sencer'i mahvetmişlerdi bir meydan savaşında. Ben bunların da hikayelerini sizlere başka videoda anlatırım. Yani gel gelelim bu Asya'nın güçlü devleti Karahitay İmparatorluğu'nu ele geçiren Güçlük daha sonrasında Müslümanlara zulmetmeye başlamış ve bu onun kendinin vurulacağı silaha dönüşmüştü Moğolların elinde. Cengizhan Cebenoyan'ı gönderir ve Güçlük'ü öldürmesini emreder. Cebenoyan ülkeye bir kurtarıcı olarak geldiğini söyler. Güçlük'ü yendiği takdirde Müslümanlara dini özgürlük vereceğini de söyler ve Moğollara her yerde Müslümanlar destek çıkarlar. Kaynakların ifadesiyle Güçlüğün üzerine saldıran Cebenoyan'ın Moğol bahadırları Tanrı'nın lütfu olarak görülüyorlardır. Neticede Cebenoyan Güçlük'ü meydan savaşında yenmeyi ve Pamir Dağları eteklerinde onu yakalayıp öldürmeyi başarır. Böylelikle artık Kırgızistan'a doğru Moğol İmparatorluğu yayılıyordur. Bu arada Güçlük Cengiz Han'ın damadını da bir savaşta öldürmeyi başarır. Cengiz Han'ın bir damadı vardı, Almalık şehrinin hükümdarı. Sanıyorum o da Türktü. Barduk diye hatırlıyorum ben ismini. Güçlük onu da öldürmüştü. Yani Cengizhan böylelikle hem son Moğol rakibini yok etmiş hem de artık Kırgızistan'a doğru devletlerini ilerletmiş oldu. Gel gelelim Şaman Kököçü Cengiz Han'ın elinden gücünü almak isteyen insanlardan biriydi ve 1206 kurultayından sonra Cengizhan Çin'e saldırmadan önce onunla kardeşlerinin arasını bozmaya çalıştı. Şaman Kököçü videonun başına dediğim gibi Moğolların arasında yarı çıplak dolaşan, sıcaktan ve soğuktan etkilenmeyen, ruhlarla konuştuğuna inanılan, Tanrı'yla görüşüne inanılan, sözüne çok fazla itimat edilen bir şamandı ve Yesügey Bahadır'ın kardeşi Bartan Bahadır'ın soyundan geliyordu. Yani Cengiz Han'la bir akrabalığı vardı. Onun babası, Cengiz'in babası Yesügey'in ölümünde çocuklarını emanet ettiği adam olan Münglik'ti ve Şaman Kököçü kardeşleriyle birlikte Cengiz Han'dan tahtını almak istedi. Bunun üzerine Moğolların pek çoğunu sözleriyle yanında topladı. Cengiz Han'ın kardeşi Temüge'ye diz çöktürmeyi başardı. Yani Temüge onların yaptığı toplantıya ajan olarak sızmıştı. Sonrasında ondan şüphelendiler ve 6-7 kişi onu döverek diz çöktürdüler ve Şaman Kököçü'nün önünde secde ettirdiler. Bu Cengiz Han'ın hiçbir zaman unutmayacağı ve intikam alacağı bir şeydi. Onun haricinde Cengiz Han'ın kardeşlerinden Cuci'yi bir yerde yakaladılar ve 6-7 kişi Cuci'yi dövdü. Yani bunlar da yaşandı. Bunun üstüne Cengizhan kendisinden Moğolların hakimiyetini almak isteyen Kököçü ve kardeşlerini öldürme niyetine sahip oldu. Zaten Cuci ve Temüge gibi iki kardeşini de dövdürttüğü için onları mahvedecekti. Bunlarla bir görüşme ayarladı. Moğolların şahit olduğu bir ortamda karşı karşıya geldiler ve burada Cengiz Han'ın kardeşi Temüge Kököçü'nün üstüne atıldı. Onu bir güzel dövdükten sonra belini kırarak öldürdü. Yani Cengizhan da burada Moğolların arasındaki artık onun gücünü kıracak son adam olan Şaman Kököçü'yü de indirmiş ve artık dini olarak, milli olarak gücünün zirvesine oturmuş oldu. Dediğim gibi Çin'i de mahvettiği için artık devletinin gönlünde taht kurmuştu. Ve bu noktada Harzemşah Sultanı Muhammed'in Cengiz Han'a karşı yaptığı bir takım kötülükler ve onun Çin'i fethetme hayali bütün Türk İslam diyarlarının alev alev yanmasına neden olacak, dünya tarihinin değişmesine neden olacaktı. Onu da bir sonraki videoda konuşacağız. Yorumu, beğeniyi, sayfadan arkadaşlarınıza bahsetmeyi ihmal etmeyin dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Bir sonraki video çok felaket bir video olacak. Türk İslam diyarlarında neler yaşandığını en detaylı şekilde sizlere anlatacağım. Görüşmek üzere. Esenlikler.